Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Şimdi size şu bisikletle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum kendimce. Umarım yararlı bir şey yaparız. Şimdi bu benim BİM'den aldığım bisiklet. Herkes biliyor. RKS RV10 modeli. 36 amper, 36 volt, 15 amper, 250 watt güce sahip. Bunu alırken BİM'den ya da işte herhangi bir yerden frenler mekanik olarak geliyor. Ben bunları hidrolik olarak yaptım. Hidrolikte de bu markayı kullandım. Önümde çanta vardı. Çantayı çıkarıp motora koydum. İçinde ıvır zıvır var. Şunlar fren sensörleri. Eskisinde vardı. Yeni taktığımda yok. O yüzden boşaldım. Buraya da bir elektrik bandı saracağım. Herhangi bir şey olmasın diye. 7 vites. Motor diyorum. Bisiklet biraz kirli, kusura bakmayın. İşlerim vardı. Zonguldak'a Monguldak'a gittim. O yüzden pek bakamadık. Bugün yıkayacağım güzelce, ne yağlayacağım. Şöyle bir sele aldım arkasına. Çok çok rahat işimi görüyor. Pompayı da şöyle bir cırcır yaptım. Cırcır kelepçeyle. Tabi şimdilik öyle koydum. Daha sonra buraya böyle bir şey alacağım. Kıskaç alıp takacağım. Şimdi gelelim arkadaşlar size. Şuraya bir vites koruma taktım ama arkadaşlar bunu sipariş verdiğiniz zaman <coughs> bu normal bisikletlere geliyor. Normal bisikletlere göre geliyor. Şunun şu ağzı buraya olmuyor. Haberiniz olsun. Ben bunu matkapla, şarjlıyla içini aça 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 şeyin vites koruyucunun demirin içini aça aça buraya soktum. Rahat da oldu. Sıktım, kapattım. Duruyor. Şimdi arkadaşlar demiş ki Çin malı alınmaz. Çin malı şöyle, Çin malı böyle. Çin malı şudur, Çin malı budur diye konuşuyorlar. <coughs> Şimdi oraya gelmeden önce şu lastiklere gelelim. Benim arka lastiğim patladı, çivi girdi. Lastikler ince lastik yani, haberiniz olsun. Hani fat big olmasına, kalın lastik olmasına bakmayın. Lastikler iyi değil. Ben bunun içine söktüm. Bir zırh koydum. Sonra tekrar taktım. İkisine de yaptım bunu. Tuttu. Daha şu an bayağı da bir gittik.
Bir numaramız olmadı. Bir patlama, yolda bırakma gibi sorun olmadı. Arkaya şöyle bir şey aldım. Çakıyor, yanıyor işte. Buna basıyorsun. Kırmızı yanıyor, çakıyor, bir şeyler yapıyor. Seleyi değiştim. Sele rahatsız ediyordu beni. Şöyle güzel, böyle yaylı, amortisörlü bir sele aldım, taktım. Gayet işimi görüyor. Telefon tacı aldım. Bunu tabii söküp şimdi motora takacağım. Ayna aldım. Ha, bu aynayı alırsınız, almazsınız. İş görüyor mu? Görüyor. Elle ayarlamak gerekiyor tabii bunu devamlı. Öyle görüyor. Bisiklet düşürdüğüm için şurası da kırıldı. Şöyle kırıldı. Şimdi tekrar gelelim. Diyorlar ya işte Çin malı alınmaz, Çin malı adi, Çin malı patlıyor, Çin malı kırılıyor, Çin malı şöyle, Çin malı böyle. Evet. <coughs> Bu bisikleti amacı dışında kullanırsanız, ki ben de çok düşündüm. İşte arkaya ön tarafa bir motor takıp işte taktırayım. Arkaya şöyle sele altına geçmeli bir akü, batarya yani falan filan yapayım diye düşündüm. Gerek olmadığını düşündüm. Gerek olmadığına kanaat getirdim. Sebebi de şu. Ya dünya para zaten. Yani o paraya gider insan motor alır, motora biner. Hiç değilse işini daha rahat görür. Dedik ya Çin malı, min malı, ama dışında kullandığınız her mal kötüdür kardeşim. Bu kadar basit bir şey. Benim malım iyi. Gayet de memnunum. Mesela bakın böyle sitenin bahçesine girebiliyorum. AVM'ye gidebiliyorum. Yani 40 kilometre tabii gidebiliyorsunuz ama onu düşünmeniz lazım ki geri dönüşü var bir de bu işin. Pedal var. Pedalı çevirdikçe elektrik alıyor lakin sakın düşünmeyin ki şarjım bittiği zaman ben pedalla giderim. Öyle bir şey yok. Adamın aklı gidiyor. Şimdi arkadaşlar tekrar gelelim Çin malına. Kusura bakmayın biraz çok konuştum. Bu ülkeye Çin malı girmeseydi siz ne motorlara binebilirdiniz ne bisikletlere binebilirdiniz. Bugün Yamaha'nın bisikleti var. Bianchi'nin de var. Dünya para, o paralar verilecek paralar değil. <coughs> Onu alan zaten nereye gidecek, ne yapacak? Kapıya koysan kapıya koyamazsın. Eve koysan eve koyamazsın. Adam bıkar yani. Ben bunu garajda bırakıyorum. Kilidim var. O da şu an motora takılı ama takıyorum yani buna kilidi. Buradan geçiriyorum böyle, bağlıyorum falan. Yani kötüleyeceğiniz malı almayın. Şu bisiklete 40 lira 50 lira para verilmez. Kim ne derse desin abi. Bunun başka alternatifi yok. Şöyle göstereyim.
Verilmez. Batarya, anahtar nerede? Anahtar motorda tabii. Şimdi anahtar yanımda yok. Nerede lan anahtar? Anahtar motorda. Tabii evin önünde olduğum için motora bıraktım ya. Buradan sökülüyor bu. Açıyorsun, söküyorsun. Bu bataryayı açtığım zaman üstünde şey yazıyor işte. 2023 model falan filan yazıyor. Şöyle iyicene çekeyim. Bataryanın ömrü bitiyor. Sonuçta şarjlı bir batarya. Ömrü bitiyor, biter. O yüzden alın, sürün, binin, işinizi görün, markete gidin, bakkala çakkala gidin, sahile bira içmeye gidin. <clears throat> Bunları yapın. Bu kalkıp da bu bisiklete aldığınız bir elektrikli bisiklete ya ben uzun yol yapacağım, ben şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Aa, her baba yiğidin harcı değil. Öyle YouTube'da gördüğünüz tarzda şeylerin çoğu zaten kurgu. Onlara da takılmayın. Alın binin baba. İşte 40 kilometre hız yapıyor. Pedalı çevirdiğimiz zaman full şarj. Rampaya çıktığınız zaman pedal çevirerek çıkmak zorundasınız. Ya ben pedal çevirmeyeyim. Basayım el gazına. Şöyle göstereyim el gazına da. Basayım el gazına gideyim falan. Dedim ya motor alın, motora binin. Yani Çin malı, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben kullanıcı olarak söylüyorum. Candır. Harbi candır yani. Geçenlerde ben Vespa'ya baktım motorda. Yani Vespa güzel bir alet. Lakin pahalı. Dedim ya Vespa pahalı diye. Yamaha da pahalı. Bianchi de pahalı. Ya arkadaşım dedim ya adamlar yapmışlar. Ben bir şey paylaşıyorum grupta. Ya kiminiz taşak geçiyor. Okey. Ben kendi tecrübelerimi yazıyorum. Öyle ben mühendis falan da değilim. Öyle usta falan da değilim. Hani anladığım bir durum değil. Dedim ya az çok elimiz anahtar tutuyor. Kendimize bir şeyler yapıyoruz. İşte bir dünya marka var elektrikli bisikletle alakalı. Dedim ya işinizi göreni alın, işinizi görün. İşinizi görmediğiniz eşeği kapınıza bağlamayın. Bu kadar basit bir şey. Ben de mesela normal bir bisiklet de var. 29 jant. Mesela benim aklımdaki şey bir cross yapmak onu. Gene elektrikli yapmak. Ama param anladım. Ama param olmadı düştü lan. Düşme oğlum. Şöyle koyayım da düşme. Ama param olduğu zaman yani yapmak.
Paranız varsa yapın kardeşim. Paranız yoksa yapmayın. Aldığım motor 62 bin liraya aldım. 125 cc bir RKS'nin gene motoru. İşimi görüyor. Çarşıya pazara da gidiyorum. Çocuğu okula da bırakıyorum. Vesaire vesaire. Beğenmediğiniz RKS ya da işte RKS demeyeyim. Beğenmediğiniz Çin malları olmasa elektrikli bisiklete binemezsiniz. Çünkü kimse gidip de 120 bin lira Yamaha'ya, elektrikli bisiklete, Yamaha'ya işte ya da Bianchi'ye ya da herhangi bildiğiniz bir Shimano olabilir. Ne bileyim bildiğiniz bisiklet markalarına para veremez. Veren zenginler zaten sırf bende olsun diye veriyor. Yani kendi adıma konuşayım. Ben işimi görmediği bir mala, bir eşeği kapıma bağlamam. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Kendinize cici davranın. Hepinizi öpüyorum. Bye.